Evet, dış hatlar terminaline geldik. Şimdi burada iki çeşit geçiş var. Birincisi sıraya girebiliyorsunuz. İkincisi de burada gördüğünüz turnikelerden geçeceğiz. Şimdi bunu yapmak için önce pasaportumuzu yerleştireceğiz. Şimdi göstereyim. Evet, pasaportumuzu yerleştirdik. Ha, pardon. Şöyle yerleştiriyoruz pasaportumuzu. Çalışmıyor herhalde. Evet. Bu kadar. Evet, parmağımızı okutuyormuşuz. Şimdi parmağımızı okutalım.
Maskenizi çıkartın.
Parmağımızı okutalım. Maskemizi çıkartalım. Maskemizi çıkartıyoruz. Yüzümüzü okuyor.
Kısımda telefonla kayıt işlemi olmuyor. Telefonu kapatın isterseniz.
Teşekkürler. Telefonda kayıt olmuyormuş. Neyse, sonra görüşürüz. Evet, geçtikten sonra en sonda kontrole geliyoruz. Bu kontrolden girdikten sonra da dış hatlar terminaline gideceğiz. Evet, giriş kapısından geçtikten sonra buradaki tablodan gideceğiniz hava yolunun kapısını bulmanız gerekiyor. Mesela benimkisi on üç sıfır beşte Roma'ya F on üç A'ya gideceğiz. Kapılar da hemen şurada. Gördüğünüz gibi A, B ve C, D sağ tarafta, E, F sol tarafta. Benimki de F on üç A olduğu için sol tarafa gidiyoruz. Bayağı karışık bir yer. Evet, F aşağısı gösteriyor. Zaten içerideyiz. Gördüğünüz gibi buralarda alışveriş yapabiliyorsunuz. Duty free malları var. Ama ucuz olduğu da söylenemez. Şehir merkezinden çok da uygun alabiliyorsunuz normalde. Evet. Aşağıda görüşürüz o zaman. Aşağı indik. F aşağı indik. F on üç A'ya doğru gideceğiz. Bunlar e, F terminaline giden kapılar. Bir daha kontrol edelim. Evet, F on üç A'ya gideceğiz. Kapıya doğru gidelim.
Yol bayağı uzun gözüküyor ama yürüyen merdivenler var. Ama binmeye gerek yok. Spor yapmak için birebir. Evet, kapıda görüşmek üzere o zaman. Evet, hala yürüyoruz. Şurası F on üç on dokuz. Bu da F on iki on dokuz. Bizimkisi F on üç A olduğu için bu tarafa gidiyoruz. Her zaman tekrar bir kontrol yapabiliyorsunuz. Ee, az kaldı F on üçe.